Gelen bir son dakika haberine göre, İstanbul'da üç nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD ve Kandilli'den ise son dakika açıklamaları geldi. Türkiye'nin en büyük kenti İstanbul, bugün öğleden sonra bir depremle sarsıldı. Saat on beş nokta sıfır yedi'de meydana gelen depremin büyüklüğünü AFAD üç nokta dokuz olarak açıkladı. Kandilli ise, merkez üssü Sancaktepe Ümraniye bölgesi olan sarsıntının büyüklüğünü dört nokta iki olarak verdi. Deprem, yerin on kilometre altında gerçekleşti. Kuzey Marmara fay hattına oldukça yakın konumda bulunan İstanbul'da, Eylül iki bin on dokuzda meydana gelen beş nokta sekiz büyüklüğündeki deprem paniğe yol açmıştı. Silivri açıklarındaki bölgede daha sonra çok sayıda artçı şok kaydedilmişti. Sultanbeyli'de yaşayan bir İstanbul sakini, Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi'nin internet sitesine çok korktuğunu yazdı. Samandıra'daki bir başka İstanbullu ise, yer çöktü sanki, iki kez vurdu, ifadesini kullandı. C N N Türk canlı yayınına katılan deprem uzmanı doçent Doktor Yıldırım Güngör, İstanbul'da herhangi bir noktasında depremin olabileceğini bilmeliyiz. Türkiye'de beş yüz ellinin üzerinde aktif fay var. Bu tür depremlerde yeni aktif faylar da ortaya çıkabilir. Bunlardan biri de bu, dedi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.